Merhaba arkadaşlar, bu video sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Aynı zamanda bizden devamlı haber almak için de abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba değerli arkadaşlar, ben Zeki Demirci. Yeni bir yapay zeka videosu ile karşınızdayım. Girişte izlemiş olduğunuz videoda aslında ben bu resmi konuşturdum arkadaşlar. Tamamen yapay zekayı kullanarak resmi konuşturduk. Farklı bir seslendirme ekledik. Tamamen yapay zeka seslendirmelerini ekledik. Ve bu videoda sizlere bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bunu tabii ki de Canva yardımıyla yaptım. Canva'ya giriyorum arkadaşlar. Bakın bu videonun son hali burada yer alıyor. Buradan indir dediğim zaman MP4 olarak indirebiliyorum. Şimdi isterseniz adımları sizlere gösterelim arkadaşlar sıfırdan. Öncelikle ana sayfaya dönüyorum. Ana sayfaya döndükten sonra burada video diyorum arkadaşlar. Video dedim. Ardından şuradan uygulamalar kısmına geliyorum arkadaşlar. Alt taraftan uygulamalara geldim. Uygulamalarda üst alana arama kısmına HeyGen yazıyorum. HeyGen. HeyGen Avatars. Bakın burada benim karşıma çıktı. Şu an bende ekli olduğu için bunu ben uygulamalardan kaldır diyorum. Evet, uygulamalar arasından kaldırıldı. Tekrardan bunu yüklemem gerekiyor. HeyGen'e tıklıyorum. Ve aç diyorum arkadaşlar. Add sign, tabi bu benim avatarımı oluşturduğu için make another video diyorum. Şu an size direkt bu kısım açılacak. Onu da belirtmeden geçmeyeyim arkadaşlar. Şimdi burada resmi yüklemek için şu upload kısmını kullanıyorum. İstersem hazır avatarları da kullanabilirim ama ben burada kendi resmimi oluşturmayı tercih ettim. Bakın burada çok güzel avatarlar da var. Ama dediğim gibi ben kendi resmimi oluşturmayı tercih ettim. Upload diyorum. Bakın benim bağlamamı istiyor. Yani her şeyden önce bana bir bağlantı gerçekleştirmemi söylüyor. Tekrardan uygulamalara gelelim. HeyGen'e tıklayalım. Ve alt kısma giriyorum. Şurada alt tarafta sign up or sign in, ya kayıt ya da giriş yapın diyor. Ve ben bu kısma geliyorum, bağla diyorum. Bağladıktan sonra ben Google hesabımla girişi tercih ettim. Siz farklı bir hesap tercih edebilirsiniz. Google hesabımı seçiyorum. Demirci 207 ve bu şekilde şu an giriş yaptım arkadaşlar. Bakın şu an giriş yaptık. Hatta benim fotoğrafım buraya eklendi. Şimdi ben upload diyerek fotoğrafımı buraya ekliyorum ve fotoğrafım burada yer alıyor arkadaşlar. Şimdi bu fotoğrafı seçiyorum.
Bu fotoğrafı seçtikten sonra şu alt tarafta direkt seçilmiş halde burada fotoğrafımızı görebiliyoruz. Şimdi bu kısımdan sonra arkadaşlar buraya bir metin yazıyorum. Buraya örnek olarak merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız şeklinde yazıyorum metni. Alt tarafa doğru iniyorum. Diller kısmına geliyorum. See all diyorum. Bütün dilleri göster. Sol taraftan Türkçeyi seçiyorum. Turkish. Bir erkek sesi seçiyorum. Ahmet'i seçtim. Turkish male. Use, kullan diyorum. Ve şu an Ahmet buraya eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baş tarafta Ahmet yer almakta. Şimdi ben buradan istersem buna tıklayıp dinleyebilirim sesi. İstersem de bu resmin artık tamamen konuşması için Generate AI Video tıkladığım zaman benim için otomatik oluşturacaktır. Şu an tabii ben oluşturamıyorum tekrardan. Neden? Çünkü her mail için bir kredi veriyor. Ben burada kredimi video için tükettim. Bunu şu an oluşturamıyorum. Generate Video dediğiniz zaman videonuz burada oluşacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bunu kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz. Şimdi buradan gelelim şuraya. Tekrar gösteriyorum. Generate AI Video diyelim bakın. Ben de oluşturacak mı? Evet, 0 kredi olarak benim karşıma çıktı. Oluşturamıyorum. Şimdi ben oluşturduğum videoya gelelim. Bakın video aslında bu şekilde bende oluştu. Videolara geldim. Bu şekilde ben burada videoyu görebiliyorum. Videom oluştuktan sonra ben bu videonun arka planını kaldırdım arkadaşlar. Bakın videoyu düzenle diyorum. Arka plan kaldırmaya geliyorum. Bakın şu an arka plan kalktı. Temiz bir şekilde ben burada videomu görebiliyorum. Aynı zamanda ben buraya farklılık olsun diye şuradan görseller kısmından şu şekilde bir görsel ekledim. Görsel ekleyerek yeni video için küçük bir görsel oluşturdum. Üzerine de bileşenlere gelerek shape dedim. Adım adım sizlere göstereyim. Hepsini yapmışken tam olarak yapalım arkadaşlar. Şu şekilde yaptım ve bunu sağ tıklayarak katmandan arkaya gönderdim. Burayı da doldurarak bir video çıkarmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu oluşturmuş olduk. Evet arkadaşlar.
Seslendirme bu şekilde, bir dinleyelim isterseniz tekrardan.
Merhaba arkadaşlar, bu video sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basmayı unutmayınız.
Resmimizi bu şekilde seslendirebiliyoruz, konuşturabiliyoruz arkadaşlar.
Aynı zamanda bizden devamlı haber almak için de abone olabilirsiniz.
Evet, sorularınız varsa bana yorum kısmından her zamanki gibi sorabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Video sizin için faydalı olursa beğen tuşuna basmayı, aynı zamanda yorum yapmayı da lütfen unutmayalım. Tekrar belirtiyorum. Her mail için bir kredi veriyor HeyGen üzerine oluşturmak için. Bu şekilde bunu da unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.